Eğitiminiz, yaşınız, pozisyonunuz ne olursa olsun her personelin, her çalışanın eğitime ihtiyacı vardır. Dostoyevski'nin dediği gibi başkalarının hayatından ders alın. Çünkü insan bütün hataları kendisi yapacak kadar uzun yaşamıyor maalesef. Dolayısıyla biz de bu kapsamda çalışan eğitimleri planladık. 3 yıllık bir eğitim bu. Birinci yılda yönetici geliştirme programları, satışlara yönelik eğitimler, işte beyaz yaka ve gri yakanın katılacağı eğitimler ve tüm personelin katılacağı genel eğitimler şeklinde 4 kategori. İkinci yılda açıkçası kendi eğitmenlerimizi kendimiz yetiştirmek istiyoruz. Bunların gelişimine, eğitimine yönelik bir faaliyetimiz olacak ikinci yıl. Üçüncü yılda da ağırlıklı olarak artık iç eğitmenlerimizle planlamak istiyoruz eğitim sürecimizi. Yani eğitim alan herkesten açıkçası beklentimiz de eğitimden öğrenilen şeyin somut tezahürlerini görmek. Yani bunun pratik hayatına yansıtması, iş hayatına yansıtması, iletişim hayatına yansıtması vesaire. Yani bu kapsamda eğitim salonumuzun inşaatını tamamladık. Çok güzel bir eğitim salonumuz oldu. Yani bütün personelimizin katılabileceği hani kapasite olarak bütün işte konfor ve fiziksel koşulların böyle ideal olduğu neredeyse bir ortam da yarattık. Bu konuda bütçe ayıran, destek olan yönetime de ayrıca teşekkür etmiş olalım.